Bismillahirrahmanirrahim. Pakradoni, Deccaliyet, Şeytan Komitesi, Faşist, Küresel Çete, Haydut, Süfyan, Yezid, Kafir, Zındıka, Zihirbaz, Düğümcü, İblis, Melun, Meşruk, Fasık, Mürtet grubu kimdir? Yeryüzünde kadın ticareti yüzde elli onların elindedir. Yeryüzündeki eroin ve benzer şeylerin ticareti yüzde kırk civarında onların elindedir. Tefeciliğin tamamı onların mesaisidir. Bunlara tekrar tekrar lanet olsun. Ceberut, merhametin olmadığı, affın olmadığı bir alemdir. Her hata yapan, ihanet eden muhakkak had cezası kendisine verilen bir alemdir. Velayet o alemde herkesin şeriatına göre kendisine had cezası verir. Dünya hayatında cezalar peygamberlerin şeffaf kanunlarına göredir. Terak sistemi M H Z dalga band sistemidir. Bu sistem, sistem velayet içindir. Hangisini ne kadarını kaldıracak ona göre nuraniler tarafından veri verilecek, ona göre de program yapılacak sistemdir. Mecaz olarak bu sistemi tasarlayan Tron grubudur. Ereğli Pakradoni Deccaliyat Şeytan Komitesi, Faşist Küresel Çete, Haydut Terör Örgütü bunu öğrenince Taron grubunu düşman kesildi ve gizli bir savaş ilan etmiştir. Bunca şeyleri kim cesaret edip anlatabilir? Ben kırklar tarafından seçilmiş üç yüz on üçlerin, Metlerin bir milyon grubunun sözcüsü olarak anlatıyorum. Tüm insanoğlunun vicdanı olarak anlatıyorum. Korkutuldukları için dile gelemeyen tüm insanların sesi olarak anlatıyorum. Allahu Teala tarafından seçilmiş korkma söyle neticesinde savaş çıksa bile söyle emriyle anlatıyorum. Şeytanların minneti kalmamıştır. Allah ve taraftarları muhakkak galip geleceklerdir. Yenileceksiniz lan Allah'ın izniyle. Ereğli Pakradoni, Deccaliyat Şeytan Komitesi, Faşist, Küresel Çete, Haydut, Yezid terör örgütü hakkında daha önce bilgi vermiştik. Kendi oyları dışında koruma devam etsin diyen başka bir oy çıkmadı. Onların oyları içinde de iman eden devler de onlar korumadan çıksın oyunu kullandı. Onların yetmiş, yüzde yetmiş oyu vardır. yetmiş oylarından yirmi beşten fazlası Ereğli Pakradoni, Deccaliyat Şeytan Komitesi, Faşist terör örgütü koruma altında çıksın diye kullanıldı. Bu yirmi beş grup Sadullah taraftarlarıdır. Sadullah ismi şeytani taraftarlar içinde farklı bir isimdir.
Derisi yüzülen Seyit Nesimi kimdir? Ankara'da meftun olan Hacı Bayram Veli'nin oğludur. Gerçek ismi Seyit Ali Ahlati'dir. Ey kırklar ve üç yüz enişler, mertler, üç milyon grup insanlar. Hazreti Hamza şöyle demiştir. Yurtta su, cihanda su ekliyorum. Yurtta su, cihanda su sağlamanın yolu, şeytanın bayrağını çekenlere lağv edip, alemi istihbarata onlara son vermemiz lazımdır. Allahu Teala size Zebur'da, Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an-ı Kerim'de onlara karşı savaşın emrini verdi. Siz de bu emri askıya aldınız.